Önemli bir nokta var. Bir, Halep üzerinde duruyor. Halep'te Mustafa Kemal çok günleri geçmiş. Yani Halep'i çok iyi biliyor. Genç bir yüzbaşıyken de buraya gelecek, sonradan iki defa gelecek vesaire. Ama bakın verdiği 3 Kasım 1918'de yazdığı bir raporda diyor ki Halep halkının dörtte üçü Arapça konuşan Türktür. Ya bu çok önemli bir şey. Ya bak Halep demek ki 1918'lerdeki Halep'in demografik yapısına baktığınız zaman evet Arapça konuşuyorlar fakat şey olarak baktığınız zaman Türk. O zaman kafasında hep şu var. Halep'i mutlaka elde bulundurmak. Yavaş yavaş şimdi yani misak-ı milli ile ilgili olarak değil mi düşünce yavaş yavaş oluşuyor. Birinci nokta ne? Acaba Osmanlı topraklarında Arap nüfusun yoğun olduğu yerlerin geleceği ne olacak? Veya bu toprakları elde bulundurmak için orduyu kullanalım mı? Veya burada başka bir hareket tarzını düşünelim. Birinci nokta bu. Net anlatabiliyor muyum?
Tabii tabii gayet iyi.
İki, esas üzerinde düşündüğü nokta ki Misak-ı Milli'de öyle geçecek. Osmanlı Müslüman nüfus. Bunu Misak-ı Milli'de biliyorsun daha net olarak göreceğiz, söyleyeceğiz. Ankara'da yaptığı konuşmada da var. Osmanlı Müslüman nüfusunun olduğu yerlerde mutlaka bunu elimizde korumamız lazım. Şimdi fikir oluşuyor. Bu fikri Ankara'da gelecek. Ankara'ya geliyor. 28 Aralık 1919. Meclis yok. Ankara'nın ileri gelenlerle yaptığı bir konuşma var. Mondros Mütarekesi imzalanmış tabii 30 Ekim 1918. Diyor ki ateşkes imzalandığı sırada elimizde olan hattı bir orada sayacak. Hat, ateşkes imzalandığı zaman elimizde olan hat Halep, oradan diyor Katma İstasyonu, Cerablus Köprüsü, güneye Deyrizor'a. Hatta sonradan bunu daha basite indirgeyerek şöyle ifade edecek. Yani Suriye'de düşündüğü Osmanlı'nın elinde tutmasını mutlaka zaruri gördüğü hat neresi biliyor musun? Lazkiye kuzeyi, Halep, Deyrizor hattı. Bunu tutmak istiyor. Ana fikri bu. Aslında Enver Paşa ile anlaşabilseydi, daha önce 7. Ordu Komutanlığı'ndayken bütün cephenin sorumluluğu ona verilseydi, verilmiyor biliyorsun. Sonra Yıldırım Ordular grubunda yine yok. Ben ona inanıyorum ki Mustafa Kemal Paşa diğer yerlerde Osmanlı askerinin elden çıkmasına, zayiat vermesine neden olmadan biraz daha geriye çekerek Lazkiye kuzeyi, Halep dahil, oradan Deir hattını düşünüyor. Bu hattı çizerken neyi düşünüyor? Bir, elbette Mondros Ateşkes var ama ikinci düşündüğü de esasında oradaki nüfus yapısını, demografik yapıyı düşündüğünü görüyorsunuz. Ve burada yine bu Ankara'da bak yaptığı konuşma 28 Aralık 1919. Sevgili Candaş, şimdi 28 Aralık 1919'da Ankara'da ileri gelenlerle yaptığı bu konuşmayı okumazsan satır satır Mustafa Kemal'i anladığını söyleyemezsin. Tam olarak anladın. O 28 Aralık 1919 konuşması çok önemli. Yani Mustafa Kemal'in bütün düşüncelerini orada görüyorsun. Yalnız bu konu değil. Onu herkesin okuması lazım. 28 Aralık 1900. Bak orada şimdi ne söylüyor bu hatla ilgili. Bu sınırı saydık değil mi? Sınırı saydık. Yani sınır neydi? Bir daha sayalım mı? Lazkiye kuzeyi, Halep, Deir Zor, hatta oradan Irak'a atlayacak. Irak'ta da diyecek ki Musul, Kerkük, Süleymaniye. Hattı çiziyor. Ankara'da yaptığı konuşmada söylediği konu çok önemli. Bunun devamı. Diyor ki bu sınır aynı zamanda Türk ve Kürt unsurların yerleşik olduğu vatanımızın parçalarını sınırlandırır. Demek ki Osmanlı Müslüman ahalisi diye misak-ı milliye geçen terimin, kavramın altına baktığımız zaman bunun iki unsurdan oluştuğunu görüyoruz. Bir Türk, iki Kürt. Ki bunu Ankara'da, bak burası çok önemli. Bu sınır aynı zamanda Türk ve Kürt unsurların yerleşik olduğu vatanımızın parçalarını sınırlandırır. Artı bu sınır içinde kalan memleketimizin parçaları Osmanlı İmparatorluğu'nun ayrılmaz bir bütünüdür. Şimdi o halde Birinci Dünya Harbi'nde Türk ve Kürt beraberiz. Kurtuluş Savaşı'nda beraberiz. Lozan'da büyük şeylere rağmen, Kürtleri biliyorsun çok tarihlere rağmen Lozan'da Kürt nüfusumuz nerededir? Mustafa Kemal'in yanındadır. Cumhuriyet'in kurulmasında beraberiz. Sonra isyanlar çıkıyor mu? Çıkıyor maalesef. İşte en büyüğü Şeyh Said isyanı. Niye çıkıyor? O derin bir konu. Girersek şimdi buradan çıkamayız. Tabii Şeyh Said isyanı ile de aslında biz Musul, Kerkük, Süleymaniye'yi kaybediyoruz. O da ayrı bir konu. Fakat önemli olan tabii Cumhuriyet döneminde de isyanlar var. Fakat sonra biliyorsun bir çatışmasız bir döneme giriyoruz. Nereye kadar? 84'e kadar.
Şimdi o halde buradan bakın, yani Mustafa Kemal'i doğru anlamamız diyorum ya, tam anlamak, doğru anlamak. O halde Mustafa Kemal ta 1919'larda değil mi, Ankara'ya gelmiş 28 Aralık 1919'da diyor ki kardeşim, Türk ve Kürt biz birbirimizden ayrılamayız. Biz beraberiz. Burası önemli değil mi?
Çok önemli.
Çok önemli. Peki bunu ayrıştırmaya, bizi ayrıştırmaya, çatışmaya, kan kaybetmemize, her şey kaybetmemize yine kimler neden oluyor? Tabii bizim de hatalarımız var. Bu da ayrı bir konu. Fakat burada yine baktığınız zaman işte bu dönemlerde İngiltere, Fransa'yı ağırlıklı olarak İngiliz politikasını görüyorsunuz. Bu da yakın tarihe gelirsek o da belli, o da ortada. Dolayısıyla daha doğrusu elbette bir dış güçlerin burada siyah dış güçlerin oynadığı oyunlara geliyoruz. Halbuki ya biz beraberiz ya. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın niye Lozan'da ayrılmadık? Niye Kurtuluş Savaşı'nda ayrılmadık? Beraberiz ya. Niye? Beraber yaşamışız. Ortağız yani. Şimdi yani ya girdiğiniz zaman şimdi Türkiye'deki ailelerin yapısına bakın. Bir aileler birbirine karışmıştır yani çok yerde bu ama bu önemli bir şey yani entegre olmuşsunuz. Niye şimdi bu bazılarının nifak tohumlarına ekerek böyle bak 84'ten beri düşün ki istersen bu noktayı şöyle ifade edeyim. Bu PKK terör örgütü çıkmasaydı 84'te Diyarbakır'ına nasıl olurdu ya? O Hakkari nasıl olurdu? Ben o bölgede görev yaptım. Şimdi tahayyül et.
Hangi yıllar görev yaptınız orada?
93-95. Şimdi bir tahayyül et. Yani PKK terör örgütü diye bir sorunumuz olmasa idi. Değil mi? Bu Güneydoğu bugün Hakkari'sinden, Muş'undan ki ya Hakkari insanlar bilmez yani dünyanın en güzel tabiatının olduğu İsviçre'si filan, o Bingöl'ü sen baharını bilir misin?
Bilmez miyim?
O Muş'un güzelliğini bilir misin? O Diyarbakır'ın tarihi şeyini bilir misin? O güzelim yer. Ve bugün olduğu noktadan ya Türkiye şey olurdu ya, ben çağ yani özellikle ekonomik yönden şey atlayacağını düşünüyorum.
Ben size bir şey soracağım.
Bilmem anlatabildim mi?
Çok iyi anlattınız.
Ama bunu bağlayalım şimdi.
Tabii buyurun.
Bakın 1919'da demek Ankara'da 28 Aralık'ta ne diyor? Türk ve Kürtler biz beraberiz kardeşim diyor. Çünkü esas gelelim şeye Misak-ı Milli'ye ki Misak-ı Milli 17 Şubat 1920. Nerede kabul ediyor? Meclis-i Mebusan'da. Yani Osmanlı Meclisi Mebusan'da. İlk kaleme yani Misak-ı Milli bizzat kaleme alan kim?
Mustafa Kemal ve İsmet Paşa beraber kaleme alıyorlar. Birinci maddesi aynen şöyle. Osmanlı İslam çoğunluğunun bulunduğu kısımlar, Osmanlı İslam çoğunluğunun bulunduğu kısımlar hiçbir şekilde ayrılamaz bir bütündür. Osmanlı İslam çoğunluğu dediği zaman bunu kapsadığı esas iki temel ana unsuru var. Birisi işte biliyorsun Türkler ve Kürtler. Sonra Atatürk bunun çözümünü ne diyecek? Çok güzel bir tanımdır biliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir tanımıyla bunu aslında kaynaştırma, tam anlamıyla kaynaştırıyor.
Siz
İkinci maddesi, Misak-ı Milli'nin diğer maddesini de söyleyelim. Demek ki Osmanlı İslam çoğunluğun olduğu yerler bizim ayrılmaz parçamızdır. İki, Osmanlı Devleti'nin yalnızca Arap çoğunluğuyla meskun olup 30 Ekim mütareke imzalandığı zaman düşman ordularının işgali altında olan yerlerin geleceği ise oradaki ahalinin serbestçe beyan edecekleri oylarla tespit edilsin. Oraya bırakıyor. Yani Arap çoğunluğunun olduğu yerleri oradaki halkın kararını bırakacak. Fakat Misak-ı Milli'nin özellikle Suriye ve özellikle Irak'la ilgili bölümünü maalesef gerçekleştiremeyeceğiz. Gerçekleştirilmemizin durumunu çok daha önceki programlarda defalarca anlattık. Tabi burada en önemli etkenlerden bir tanesi Şeyh Said isyanıdır. Maalesef o isyan İngiltere tarafından çıkartılmıştır. İngiltere tarafından çıkartılmıştır. Amaç da Musul, Kerkük ve Süleymaniye'yi Türkiye'den kopartmaktır ve maalesef amacına ulaşmıştır.
başarılı olmuştur.
O halde Atatürk'ü iyi anlamamız için şunu iyi anlamamız, ya biz Türk, Kürt kardeşiz ya. Biz beraberiz ya.
Siz
Biz beraberiz. Ne olur bu ayrıcalık ne diyelim, ayrıştırıcı şeylere bizim prim vermememiz lazım.
biraz önce çok güzel söylediniz.
Bu çok önemli.
Yani PKK terörü olmasaydı nasıl olurdu oralar dediniz ya.
Aa, nasıl olur? Bunu birisi bana cevaplandırsın.
Şimdi onu bilmiyorum ama size de mesela izleyicilerimizden şöyle bir soru var. Diyorlar ki ya 1980'lerin başından bugüne kadar kan döken bir eli kanlı örgütten bahsediyoruz.
Evet.
Dünyada bu kadar uzun süredir terörle mücadele eden, yani bir şekilde uğraşan bir ülke daha yok. Neden 40 yıldır bitmedi diye soruyorlar.
O şimdi benim şimdi konu çok çok yere gider. Benim ilk kitabım Terör Örgütlerinin Sonu.
Sonu. En güzel kitaplarınızdan biridir.
Öyle mi?
Benim için öyledir.
Onu okusun. Şimdi o orada sorduğu sorunun cevabı net olarak var. Şimdi oraya girer ilk kitap.
İlk kitabınız mıdır o sizin? Benim en sevdiğimiz kitabınızdır.
O kitabı okumasını tavsiye ederim. Orada biz bunu çok net olarak anlattık.
Tabii.
Misak-ı Milli yani böyle ama netice olarak Misak-ı Milli'nin metnine baktığımız zaman hat yok.
Hat sayılmıyor, kavram var. Bir hattı bir noktada 28 Aralık 1919'da Ankara'da yaptığı bir konuşmada Mustafa Kemal'in ağzından işitiyoruz.
İlker Başbuğ'un kitabı Savaş ve Barış'ı konuşuyoruz. Niye Savaş ve Barış ismi?
Savaş ve Barış şöyle, özellikle Kurtuluş Savaşı'nı dikkate alırsanız, ki ben Kurtuluş Savaşı'nın planlama safhasını İstanbul'da başladım o 6 ayda. Ama fiili safhasını 19 Mayıs 1919 Samsun, ta ki 9 Eylül 1922'ye kadar bir süreç var. Savaşlar var. Fakat sevgili Candaş için ilginç yönü, daha savaşın göbeğindeyken mesela büyük taarruz olmadan Sakarya öncesi eğitim kongresini topladığını görüyorsun. Büyük taarruzdan önce efendim özellikle ekonomi konusundaki konuşmalarını görüyorsunuz mecliste yaptığınız. Yani bu ne gösteriyor? Birincisi, yani Mustafa Kemal'in tabii çok özgüveni müthiş, yani daha savaşta sonuca neticeyi almamışsınız ama başaracağından %100 emin. Ve daha savaş, yani 9 Eylül 1922'ye gelmeden evvel bile Türkiye'de eğitim alanında ne yapacak, ekonomi alanında ne yapacak, özellikle köylü ve çiftçilerle ilgili yaptığı konuşmalar, yani müthiş ya. Dolayısıyla bence Mustafa Kemal Atatürk savaşı bir araç olarak görüyor. Esasında ulaşmak istediği şey barış. Ve barışla ülkeyi kanatlandırıp yükseltmek istiyor.
Tam orada kitapta 139. sayfada, 139'da 1923'ten bir alıntı diyoruz ki savaş zorunlu ve yaşamsal olmalıdır.
Nerede? Hmm. Hmm.
Gerçek inancım şudur. Milleti savaşa götürünce vicdanımda acı duymamalıyım.
Evet.
Millet yaşamı tehlikeye uğramadıkça savaş cinayettir diyor. Dünya tarihinin gördüğü en büyük savaşçılardan biri söylüyor bunu.
Aynen.
Ve bu savaşçılık meselesiyle ilgili de şahane bir şey var. Yakup Kadri'den aktarmışsınız siz.
Hmm.
Atatürk büyük bir savaş, büyük bir kahraman. Ama Atatürk'e savaşçılıkla ilgili sorulduğunda demiş ki, sizin kitabınızdan aktarıyorum yine.
Hı hı.
Savaşçı olamam çünkü savaşın çok acıklı durumlarını herkesten iyi ben bilirim.
Evet, şimdi yani Mustafa Kemal tabii şey olarak, nitelik olarak, kişilik niteliklerine baktığınız zaman gerçekten müthiş bir muhakeme var. İsabetli görüş var. Cüretli karar almak var. Bu yetenekler önemli. Peki bu yeteneklerini nerede kazandı? Bu yeteneklerin kazanmasında elbette askerliğin çok önemli rolü var. Yani askerlik ona bu yeteneklerin kazanılmasında çok önemli rol oynadığını altını çizmemiz lazım. Mustafa Kemal aslında askerliğe aşık. Aşık bir adam yani, korkunç yani bir insan. Fakat burada belki onu en güzel tanımlayan şey, o muhteşem bir askerdi ama o hiçbir zaman militarist olmadı.
Burası çok önemli bak. O bence muhteşem bir asker fakat hiçbir zaman militarist değil. Ve
1912'de arkadaşı Behiç Erkin'e yazdığı bir mektupta tam da bu söylediğinize değiniyor. Sizin kitabınızda sayfasını not etmemişim buraya notlarımın arasına ama sizin kitabınızdan programa çalışırken aldığım bir yer bu. Diyor ki 2 sene evvel askeri siyasetten uzaklaştırın dedim diye mürteci oldum. İdama mahkum edildim.
İttihat Terakki'nin o ikinci kongresinde.
Evet, onlardan bahsediyor.
Evet, evet. Şimdi Mustafa Kemal hiçbir zaman militarist değil. Yani militaristin ne olduğunu şimdi bir hatırlayalım. Ben bir soru soracağım. Şimdi 30'lu yıllara gelin. Avrupa'yı düşün, Almanya'yı düşün, İtalya'yı düşün. 1930'lu yıllara gel. Ya peki Mustafa Kemal Atatürk'ü üniformalı çok görüyor musunuz? Ki o Maraşal üniforması herhalde en iyi ona yakışıyordu. Ve o Maraşal üniformasını da savaş meydanlarında kazanan birisi karşımızda. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı. Peki Mustafa Kemal Atatürk'ü özellikle Cumhurbaşkanı seçildikten sonra 23'ten sonra Maraşal üniformasıyla kaç yerde görüyorsunuz?
Ben hiç görmedim.
Çok nadir.
Çok belki törenler mi?
Bir iki törenlerde de hayır. Ordunun yaptığı tatbikatlar var, manevralar var. Bir o manevralarda bir resmi şey girdiğini görüyoruz. Giyinmiyor ya. Burada vermek istediği iki mesaj var.
Bir şey söylemeye çalışıyor halkına.
Yoksa dediğim gibi o Maraşal üniforması son şeyine kadar hakkıyla, yani kanıyla, canıyla kazanmış olduğu bir üniformadan bahsediyoruz. Mesleğe olan aşkından bahsediyoruz. Fakat giymiyor. Çünkü özellikle 30'lu yılları düşün. 30'lu yıllarda bir onbaşı var, Alman, neredeyse üniforma giydiğini görüyorsunuz Almanya'da. Tabii aşırı faşist yönetimlerin de İtalya'da Duce diyorum, Mussolini de biliyorsun asker ya, istihkam askeri hatta. Ölümden dönmüş falan Birinci Dünya Harbi'nde ayrı bir konu. Fakat onun da dikkat edersen kıyafeti bir askeri üniformaya. İki noktada bir, Mustafa Kemal kesinlikle bir militarist görünümden kaçınıyor. İki, Mussolini'lerin, Hitler'lerin olduğu bir dönemde hele özellikle bunu yapmaktan özellikle kaçındığını görüyorsunuz. Ki bence de aslında siz onu ifade ettiniz. Şimdi ne diyor? Ben savaşçı olamam.
Çünkü savaşın çok acıklı durumlarını herkesten iyi bilirim. Ki biliyorsun 30 Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi cephededir ya. Böyle bir şey yok. İnanamıyorum. Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde sevgili Candaş işte Kocatepe'ye Başkomutanlık karargahı. Yunan mevzileri ne kadar biliyor musun mesafesi neredeyse 300-400 metre. Yani bu aslında yani bir açıdan da düşünürsen çok büyük de tehlike, risk de barındırıyor. Fakat cephenin içinde hele 30 Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin olduğu gün, yani Büyük Taarruz'un son şeysi biliyorsun aşağıya şeye inecek. Taarruz eden esas 2. Ordu'nun yanına iniyor ve neredeyse Türk askeriyle Yunan askerinin süngüleştiği şeyleri, tabloları çıplak gözüyle görüyor.
Ya şey de çok ilginç değil mi? Çanakkale'ye gidişi de Sofya'dan Harbiye Nazırı'na mektup yazıyor. Yani o mektubun özeti şu. Ya siz beni, ya benim burada ne işim var Sofya'da, Çanakkale'de savaş varken diyor.
Evet.
Ya siz beni oraya tayin edin ya da ben başımın çaresine bakayım diyor. Yani kitabınızda okudum. Başımın çaresine bakayım yazmış.
Ha, ne demek?
Yani siz beni tayin edecekseniz edin, etmeyecekseniz ben oraya gideceğim diyor.
Evet, aynen. Peki başının çaresi ne acaba? Ne düşünüyordu?
Ya ama göz demek kafasına koymuş.
Ne yapacaktı?
Gidecek cepheye bir şekilde belli yani. İşte o yüzden Mustafa Kemal Atatürk.
Artı biliyorsun şimdi Büyük Taarruz değil mi? 26 Ağustos 1922'de başlayacak. 30 Ağustos Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ne noktalanacak. Ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi 30 Ağustos'ta şeyde ya birinci yani savaşan askerlerin içinde yani dayanamıyor yani zaten onları uzun boylu anlatıyoruz. Ertesi günü savaş alanını dolaşıyor. Okudun mu bilmiyorum o bölümü. Savaş alanını dolaştı. Kendi konuşması yani ben diyor gördüğüm manzarayla bir asker olarak üzüldüm diyor. Yani şimdi üzüldüm diyor. Yani böyle bir insan yani dolayısıyla peki diyeceksin ki Mustafa Kemal muhteşem bir asker, militarist değil. Peki Mustafa Kemal ne?
Dahi.
Daha iyi, başka bir şey, biraz daha iyi.
Ben valla yani Mustafa Kemal'in yani hayatının bir döneminde büyük bir askeri deha var. Sonra o sizin az önce tarif ettiğiniz şekilde üniformasını çıkardıktan sonra da müthiş bir siyasi deha var. Ben yani dünya tarihinde böyle birini daha okumadım.
Ben o bak o öyle bak ama öyle bakma, öyle bakma.
Yani benim atam ama bir çok enteresan.
Düşüncesine gir, düşünce yapısına gir, kafasına gir. Militarist değil.
Değil, hayır değil.
Peki ne?
Yani
Yani Mustafa Kemal'in bu niteliğini biz iyi işte anlayamamışız, anlatamıyoruz. Ne biliyor musun? İstersen vakti bitiyor muyuz?
buyurun.
Kaç dakikamız var?
Bitiyor ya, bittik de buyurun.
Bittik mi?
<laughs> Buyurun.
O zaman şöyle söyleyelim. İstersen böyle bitirelim. Ya Mustafa Kemal hiçbir zaman militarist olmamış. Ama savaşta hem kendisi hem askerleriyle ölümü göze alarak, hiç gözünü kırpmayarak savaşan muhteşem bir asker. Ama militaristlik başka bir şey herhalde, onu anlatabiliyordu.
Tabii.
Anlattım. Çünkü Büyük Taarruz'da ertesi günü savaş alanında dolaştığı zaman üzüldüm diyor. 9 Eylül'de İzmir'e gittiği zaman Yunan bayrağını biliyorsun sen kaldırın diyor. Ya yapmayın, bu bir milletin şeyidir diyor. Yani milleti temsil eden, buna ben basarak yürüme böyle bir şey olamaz diyor. Trikopis esir olmuş Yunan ordusu başkomutanı. Ona diyor ki Sayın General, her komutan savaş kaybedebilir. Bu da bir şanstır. Ya şimdi daha bunu yüzlerce örnek. Peki Mustafa Kemal ne o halde? Hümanist. Hümanist. Daha başka nasıl anlatabiliriz?
Akılcılığıyla, bilimin
Ama hümanist yani insancıl, insanı odağa alan hümanist bir insan. Biz işte bu Mustafa Kemal'in bu hümanist bakış açısını, dünyaya bakış açısını tam anlayabildik mi? Ama savaştığı adam Yunan Başbakanı Venizelos, Atatürk'ün hümanist dünya görüşüne dikkate alarak biliyorsunuz onu Nobel'e aday gösterecek şekilde Mustafa Kemal'i iyi anlamış herhalde.
aday gösteriyor. Churchill'de Çanakkale'de kaderin seçtiği kişi diyor.
Kaderin seçtiği kişi diyor. Doğru.
Şeyin de var, Lord Kinross'un var galiba sizin kitabınızda. Diyor ki tek bir tümen komutanının 3 ayrı seferde kazandığı başarıların sadece bir savaşın gidişi üzerinde değil, bütün bir seferin akıbeti ve hatta bir milletin kaderi üzerinde bu derece derin bir etki bırakması tarihte benzeri görülmüş bir olay değil.
Peki şu
Bunu söyleyen Türk değil.
soruyla bitirelim. Çanakkale Savaşları 1915, İtilaf Devleti, yani İngiliz, Fransızlar Çanakkale'yi geçselerdi ve İstanbul'a gelselerdi, dünya tarihi değişir miydi?
Bambaşka bir dünya tarihi olur.
Neden?
Ne Sovyetler gibi bir şey olurdu, ne bizim bu tarafta bambaşka bir dünya tarihi yazılırdı.
Yani şimdi onu da pek iyi anlayamıyorum. Efendim Çanakkale'de tamam durdurduk.
Ne oldu?
Ama sonra geçti.
Sonra geldiler.
Ya bu bak yine olayı anlayamıyorsun. Eğer 1915'te geçselerdi ve İstanbul'a gelselerdi bu ne demektir? İngiliz ve Fransız gemileri, savaş gemileri nerede? Karadeniz'de.
Tabii.
Bak bunu unutma. Karadeniz'de bazıları geçecek.
Çanakkale'ye geçecek, Marmara'ya gelecek, İstanbul'a gelecek. Karşısında hiçbir güç yok. İngiliz ve Fransız donanması nerede? Karadeniz'de. Rusya kimin tarafında? İngiltere ve Fransa'nın yanında. Bu ne demek? Birinci Dünya Harbi'nin hem kısa sürmesine neden olacaktı. Ve esas belki önemli olan bir şey, tabii tarihin akışı ne kadar değişirdi. Bunlar büyük konular ama acaba 1915'te İngiliz ve Fransızlar biraz evvel anlattığımız gibi Karadeniz'e gitselerdi, olsaydı 1917 Rusya'da ihtilal olur muydu?
Olur muydu? Çok güzel bitirdiniz programı. Şahane bitirdiniz.
Olur muydu?
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Savaş ve Barış'ı mutlaka okuyun. Kırmızı Kedi'den çıktı. Sayın Başbuğ'un son kitabı. Ben sahiden çok severek okudum. Tekrar çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta aynı saatte biz yine buradayız. Görüşürüz.